Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi beş yılı Astsubay Meslek Yüksekokulu aday çağrılarının son gününde sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar son çağrı on sekiz sıfır sıfırda yapıldı. E, bu saatten sonra herhangi bir yeni çağrı yapılmadı arkadaşlar. Şu an okula giren en son adayların aday değerlendirme puanı sıralamalarını görmektesiniz. E, vakit kaybetmeden bugünkü sıralamaları inceleyelim. Bugünkü sıralamaları geçen yılki sıralamalarla karşılaştıralım. Sonrasında da arkadaşlar okullara dair, sınavlara dair yorumlarımızı yapalım. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu e, bu yıl kayda en son dört bin altı yüz onuncu adayı çağırdı. Kara'da dün ile bugün arasında elli dört kişilik bir artış gerçekleşti. Önceki yıllara baktığımızda ise e, Kara'nın iki bin yirmi dört yılında kayda en son dört bin sekiz yüz yirmi dokuzuncu adayı, iki bin yirmi üç yılında ise kayda en son altı bin yüz sekseninci adayı çağırdığını görüyoruz. Geçtiğimiz son iki yılla bu seneki çağrıları karşılaştırdığımızda aday çağrıları arkadaşlar bu sene düştü. Normalde Milli Savunma Üniversitesi bu sene e, okullardaki kontenjan sayılarının artırıldığı haberlerini paylaşmıştı. Ancak gördüğünüz gibi arkadaşlar aday sayılarında e, ciddi bir düşüş söz konusu. Bu seneki aday çağrılarının ilk günlerinde e, okullardaki aday değerlendirme puanı sıralamalarının kaça gelebileceği ile ilgili tahminlerimizi paylaşmıştık sizinle. Yapmış olduğumuz tahminlerin de arkadaşlar tutup tutmadığını birlikte inceleyelim. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'na dair bizim yapmış olduğumuz tahmin, kayda çağrılacak en son adayın sıralamasının dört bin altı yüz ile dört bin yedi yüz arasında olacağı yönündeydi. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda arkadaşlar tahminimiz tuttu. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'na geçelim. Deniz bu sene kayda en son üç bin iki yüz elli dördüncü adayı çağırdı. Deniz'de dün ile bugün arasında yirmi yedi kişilik bir artış gerçekleşti. Geçen yıl Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu kayda en son üç bin dört yüz kırk altıncı adayı, iki bin yirmi üç yılında ise kayda en son dört bin dört yüz otuz üçüncü adayı çağırmış arkadaşlar. Çağrıları önceki yıllarla karşılaştırdığımızda yine Denizli'de bu seneki aday çağrılarında düşüş olduğunu görmekteyiz. Deniz'le ilgili bizim yapmış olduğumuz tahminde bu sene kayda çağrılacak en son adayın aday değerlendirme puanı sıralamasının yaklaşık olarak üç bin üç yüz olacağı yönündeydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sene Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu üç bin iki yüz elli dördüncü adayla kapattı. Bizim yapmış olduğumuz tahmine bayağı bir yaklaştı. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu bugün kayda en son iki bin altı yüz yetmiş altıncı adayı çağırdı. Havada dün ile bugün arasında otuz bir kişilik bir artış gerçekleşti. Önceki yıllara baktığımızda iki bin yirmi dört yılında Hava kayda en son iki bin yedi yüz elli ikinci adayı çağırmış. iki bin yirmi üç yılında ise Hava kayda en son üç bin yüz otuz birinci adayı çağırmış.
Bizim hava ile ilgili yapmış olduğumuz tahmin de aday değerlendirme puanı sıralamasının yaklaşık olarak dört bin yedi yüz civarında kapatacağı yönündeydi. Buradaki arkadaşlar sıralamada yine bizim yapmış olduğumuz tahmine yakın bir seviyede kapatmış durumda. Sahil güvenliğe baktığımızda bu sene kayda en son bin beş yüz yirmi altıncı adayı çağırdığını görüyoruz. Sahil güvenlikte arkadaşlar son gün kayda yeni aday çağrılmadı. Sahil güvenliğin bugünkü sıralamasını önceki yıllardaki sıralamalarla karşılaştırdığımızda iki bin yirmi dört yılında kayda en son bin sekiz yüz elli altıncı adayın, iki bin yirmi üç yılında ise kayda en son iki bin üç yüz elli yedinci adayın çağrıldığını görüyoruz. Burada arkadaşlar sahil güvenlikle ilgili bizim tahminimizde en son kayda çağrılacak adayın A D P sıralamasının yaklaşık olarak bin yedi yüz olacağı yönündeydi. Son olarak Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu'na bakalım. Bu sene arkadaşlar Bando kayda en son yüz yirmi ikinci sıradaki adayı çağırdı. Bando'da son gün kayda yeni aday çağrılmadı. iki bin yirmi dört yılına baktığımızda ise Bando'nun kayda en son yüz doksan üçüncü adayı, iki bin yirmi üç yılında ise kayda en son yüz kırk beşinci adayı çağırdığını görüyoruz. Bando ile ilgili arkadaşlar bizim yapmış olduğumuz tahminde e, kayda en son çağrılacak adayın yüz kırkıncı sıralamada olacağı yönündeydi. Bando arkadaşlar yüz yirmi ikinci adayda kaldı. Erkek adaylardan sonra kadın adayların sıralamasını inceleyelim. Kadın adayların tablosunu incelediğimizde Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu çağrıların son gününde kayda en son yüz altmış sekizinci adayı, Deniz kayda en son yüz altmış dokuzuncu adayı, Hava kayda en son seksen ikinci adayı, Bando'da arkadaşlar kayda en son beşinci adayı çağırmış durumda. Kadın adayların önceki yıllara ait sıralamasını sizlerle paylaşamıyoruz arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere yaklaşık on yıldır Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu normalde kadın adayı alımı yapmamaktaydı. iki bin yirmi beş yılında tekrardan alım yapmaya başladı. Önceki yıllara ait herhangi bir veri olmadığı için burada iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç yılındaki e, aday değerlendirme puanı sıralamaları boş bırakıldı. Önümüzdeki yıl e, Kara Astsubay Meslek Yüksekokulları kadın aday alımına devam ederse buradaki sıralamaları arkadaşlar sizlerle tekrardan paylaşmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi beş yılı Astsubay Meslek Yüksekokulları kayda çağrılan en son adayların sıralaması bu şekildeydi arkadaşlar. Acısıyla tatlısıyla bir aday çağrı sürecini de sona erdirdik. Önümüzdeki yıl kaldığımız yerden Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili bilgi paylaşımlarına, yararlı içerik oluşturmaya devam edeceğiz.
Bu sene Milli Savunma Üniversitesi'ni kazanan, şu an intibak eğitiminde bulunan adayların hepsini arkadaşlar tebrik ediyorum. Videomuzu kapatmadan önce Milli Savunma Üniversitesi'ne yönelik olarak vermiş olduğumuz eğitimler ve hazırlamış olduğumuz e, kitaplarla ilgili sizlere bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar her yıl Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yapan adaylara gerek spor mülakatı gerek sözlü mülakatlar üzerine eğitimler vermekteyiz. iki bin yirmi altı yılında bu sınava başvuru yapacak adaylar içerisinden e, sınava ciddi bir hazırlık süreci yürütmek isteyenler varsa, kapsamlı bir hazırlık süreci yürütmek isteyenler varsa arkadaşlar, bu arkadaşlar bizimle iletişime geçerek hazırlamış olduğumuz eğitimlere katılıp Milli Savunma Üniversitesi'nde ciddi bir hazırlık süreci yürütebilir. Ayrıca bireysel olarak hazırlanmak isteyen adaylara yönelik olarak da hazırlamış olduğumuz e-kitaplarımız mevcut. Bu bahsetmiş olduğumuz eğitimlerimizi ve kitaplarımızı incelemek isteyen adaylar videonun açıklama kısmındaki ve yorumlara sabitlemiş olduğumuz linklerden e, gerekli detaylı açıklamaları bulabilir arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı Astsubay Meslek Yüksekokulu aday çağrılarına dair paylaşacaklarımız sona erdi. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar diğer konulardaki içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Milli Savunma Üniversitesi ve diğer sınav duyurularıyla ilgili bilgilendirmelerden anlık haberdar olmak isteyen adaylar videonun yorum kısmına sabitlemiş olduğumuz Telegram grubuna katılarak buradan arkadaşlar bilgi sahibi olabilir. Aday çağrı sürecine dair paylaşacaklarımız bu kadardı. E, videoyu çok uzatmadan bugünü sonlandıralım. E, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.